Değerli dostlarım, hepinize selamlar. Hepiniz Ensari Yer isimli kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Europower Enerji ile alakalı birkaç tane bilgilendirme yapacağım. Tabii bizim bu bilgilendirmemiz kısa olacak. Çünkü biliyorsunuz e, uzun zamandır e, bireysel yatırımcıya ayrılan eşit dağıtımlı halka arzlarda çok fazla detaylı inceleme yapmanın mantıklı olmayacağını belirtiyordum. Çünkü çok ciddi boyutta bir talep var. E, yani çok fazla incelemeye gerek yok. Aslında Ee, iyi şirketler de halka arz oluyor piyasada ama böyle bir furyanın da olduğunu belirtmek lazım. Çok çılgınca katılımların olduğunu belirtmek isterim. Ee, dün haber geldi. Ardından bugün zaten GESAN tarafında da arkadaşlar biliyorsunuz GESAN'ın iştiraki bu şirket. Ee, GESAN tarafında ortalama yüzde beş altıya yakın bir açılış, ardından tavan bir hareket oldu bu haberle birlikte. Zaten sosyal medyanın çok ciddi boyutta gündeminde olan bir halka arzdı. E, herkesin beklediği bir halka arzdı. Kısaca bu şekilde bir bilgilendirme yapabiliriz. Şu anda ekranda zaten e, sitesinde bulunuyoruz. Bununla alakalı böyle sohbet tarzında birkaç anlatım yapacağım. E, yani şöyle baktığımızda e, kısaca e, E U P W R kodu olacak arkadaşlar. Ee, yeni düzenleme ile birlikte bireysel yatırımcıya biliyorsunuz son zamanlarda e, halka arzlar eşit dağıtım olarak geliyor. En son işte bugün itibariyle e, halka arzı biten C V K Maden ve e, Koza Polyester'ın da arkadaşlar bireysel yatırımcıydı. Aynı şekilde Europower Enerji tarafında da böyle bir halka arz olması bekleniyor. Ciddi boyutta yine bir katılımcı kitlesinin olacağını düşünüyorum. Yani bir milyonun üzerinde bence bir katılımcı olur. Çünkü herkes tarafından beklenen bir halka arzdı. Şimdi taslak izahnamesi ile alakalı sizi bilgilendiriyorum. Onaylı izahname gelmedi ama benim tahminimce çarşamba veya perşembe günü, hatta çarşamba, perşembe, cuma günü talep toplamaya başlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama şu anda belirli değil arkadaşlar. Onu da ekstra belirtmek isterim. Sosyal medyadan bizi takip ederseniz oradan sizleri bilgilendirebilirim. Telegram'dan zaten halka arz gelir gelmez bildirdim. Ee, Ensari ile borsa gündemi diye. Ee, onun dışında bizi Instagram'da Ensari Yer, Twitter'da Ensari Yer diye de aratıp bulabilirsiniz. Oralardan da ekstra bilgilendirme yapıyorum. Ee, ama şöyle de belirteyim. iki üç gün olacak arkadaşlar taslak izahnameye göre. Yani çarşamba, perşembe de olabilir. Salı, çarşamba da olabilir diye düşünüyorum. Ama benim tahminim çarşamba ve perşembe günü talepler toplanır diye de düşünüyorum. E, tabii iki iş günü denmiş ama bu sürede bu onaylı izahnamede değiştirilebilir. Bunu da ekstra olarak belirtelim. İskonto oranı belli değil. kırk lira altmış kuruş olarak halka arz edilecek arkadaşlar.
E, yani en kötü bir yüzde on beş ile yirmi arası da iskonto uygulanmıştır diye de tahmin ediyorum. E, bu halka arza böyle o gün hissenizi satıp direkt katılamıyorsunuz. Eskiden biliyorsunuz tamamen eşit dağıtımlarda direkt tahtadan alıyorduk. Şimdi halka arz bölümlerinden aldığımız için nakit bakiyeniz olacak arkadaşlar. Yani iki gün önce hisse satıp da katılabiliyorsunuz. Bu şekilde yapabilirsiniz. üç gruba ayrılıyor. Bireysel yatırımcıya, yurt içi kurumsala, yurt dışı kurumsala. Bakalım nasıl olacak? Son anda yine dediğim gibi bu da değişebilir ama veyahut da tamamen bireysel yatırımcıya da e, verilebilir bu halka arz. Ama dediğim gibi onaylı izahname geldi mi göreceğiz. Ama ortalama arkadaşlar baktığımızda e, bu halka arzda e, yani ciddi boyutta bir lotumuz da olacak. altmış milyona yakın lot. Bunun ortalama yüzde ellisinin ben e, bireysel yatırımcıya ayrılacağını düşünüyorum. E, yani ortalama otuz milyon e, lot bizim olacak değerli arkadaşlar. Benim tahminim bu şekilde. Halka açıklık oranı yüzde yirmi yedi nokta üç, yani çok büyük bir halka e, açıklık büyüklüğü yok. Halka arz büyüklüğü ise iki milyar dört yüz otuz altı milyon T L civarında olacak. E, yani beklenen bir halka arz için çok büyük bir halka arz büyüklüğü değil. Onu da belirtelim. Yani bu kadar bekleniyor, bu kadar e, reklamı var, bu kadar gündemde olan bir halka arz için büyük bir rakam değil. E, eskiden olsaydı elbette ki tabii ki de çok ciddi boyutta büyük bir halka arz olduğunu da belirtelim. Halka arz gelirleriyle ne yapılacak ona biraz değinelim. yüzde on yirmisi, yüzde on veya yirmisi e, finansman ve kısa vadeli borç ödemelerinde kullanılacakmış arkadaşlar. E, bir kısmı burada yüzde yirmi beş otuz beş denmiş. Devam eden yatırımların sonuçlandırılması, üretim kapasitesi ve çeşitliliğin arttırılması, gayrimenkul iş makinesi, makine, teçhizat, ekipman, taşıt, alım ve yenilenmelerinde kullanılacağı da ekstra olarak belirtilmiş değerli dostlarım. Onun dışında geriye kalan yüzde yirmi beş ile otuz beş arasındaki rakam ise Ar-Ge ve Ür-Ge çalışmaları ve bu çalışmalar sonucu çıkan ürünlerin seri imalata dönüşümü planlanan muhtemel yeni yatırımların gerçekleştirilmesinde yüzde yirmi beş ile kırk arası da işletme sermayesi olarak değerlendirmede planlanıyor geliri arkadaşlar diye de ekleyelim burada. Şimdi şunu da belirtelim burada. Ek satış on milyon lot, ortak satış arkadaşlar beş milyon lot, sermaye arttırımı yoluyla arkadaşlar olacak lot sayısı kırk beş milyon lot olarak karşımıza çıkıyor. Yani bu kırk beş milyon lotu çarpı kırk virgül altmış kuruştan kasaya gelecek parayı bu şekilde anlayabiliriz. Yuvarladığımızda arkadaşlar yani norm, ortalama olarak bir nokta sekiz milyar, belki de bir nokta dokuz milyar, şu an kafamdan hesaplıyorum. Şirketin kasasına para girecek. Böyle bir yüklü para da e, şirket için elbette ki çok güzel bir can suyu olacak diye de belirtmek isterim. Onun dışında halka arzdan elde edilecek e, brüt fon tutarının yüzde yirmisi ile otuz gün boyunca fiyat istikrarı planlanıyor arkadaşlar. Konsorsiyum lideri Ak Yatırım. E, Tabii burada diğer kurumların birçoğunun ismi onaylı izahnamede gelecek ama yani biliyorsunuz iş yatırım bazen girmiyor bazı halka arzlara ama ben bu halka arza tüm banka ve aracı kurumların gireceğini ekstra olarak düşünüyorum. Şimdi biraz da böyle bir varlık yapısına değinelim. Bu şirketin dokuz yüz otuz iki milyon T L'lik bir varlığı var arkadaşlar. Ee, bakın varlığa göre gelecek parayı düşünün. Yani varlığının iki katı neredeyse, yani şirketin halka arzdan para girecek şirkete. Yani bu şekilde düşünün. Gerçekten çok büyük bir rakam olacak.
Ee, umarım o parayı iyi yerlerde kullanır. Daha da şirketi iyi bir şekilde büyütürler. O parayla bile neredeyse şirket e, bir katıysa şöyle düşünün. Elde bir varsa kenarda iki tane daha öyle şirket düşünün. Toplam üç şirket gibi olacak o para geldiğinde değerli arkadaşlar. Böyle bir bilgilendirme yapmış olalım. Ee, şimdi bu varlıklara dokuz yüz otuz iki milyon dedik. Bunun e, yedi yüz yirmi dört milyonu dönem varlık, iki yüz sekiz milyonu duran varlık arkadaşlar. E, kısa vadeli yükümlülükleri dört yüz altmış üç milyon, uzun vadeli yükümlülükleri yetmiş bir milyon, öz kaynakları da üç yüz doksan yedi milyon. Yani ortalama şöyle kabaca baktığımızda arkadaşlar şirketin, şirketin yüzde kırkı öz kaynakla çalışıyor gibi bir görüntü var. Şimdi bu para geldiğinde ne olacak peki? Bu para geldiğinde arkadaşlar şirket istedi, isterse direkt kısa vadeli borcunu saniyesinde kapatıp uzun vadeli borcunu da saniyesinde kapatabilme gücüne sahip olacak. Yani isterse borçsuz, kasası bol bol paralı bir şirket de çevirebilir. Onu da ekstra olarak belirtmek isterim. Şimdi bir de şirketin karlılıklarına bakalım. Brüt karı son dönem arkadaşlar iki yüz yirmi milyonmuş. Faaliyet karı yüz seksen iki milyonmuş. Dönem net karı ise yüz yirmi sekiz milyon kar elde etmiş. Bu mali yapıdaki bir şirket için baktığımızda arkadaşlar ideal bir karlılık yapısı var. Yani çok gerçekten mükemmel bir karlılık yapısı diye bir cümle kuramıyoruz değerli arkadaşlar. Ancak detaylı iş yapısını incelediğimizde oraya da bir soru işareti koyabiliriz. Bu ne demek oluyor? Şimdi bu şirketler genelde ne yapıyor arkadaşlar? Mühendislik işleri verdiği için örnek veriyorum. Bundan beş yıl sonra ödeme almak kaydıyla mesela bir tesis kuruyorlar. E, bu tesisin ödemesi de ne oluyor? üç yıl dört yıl gecikiyor. Örnek veriyorum üç dört yıl sonra oluyor örnek veriyorum. E ne oluyor? Net dönem karına hemen yansımıyor. İşte dediğim gibi bu bir süreç gibi düşünebilirsiniz. İlerleyen yıllarda bunun dönem net karı anlamında e, daha potansiyelli olması e, iş alımları çerçevesinde baktığımızda, yani işleri ne kadar artarsa o çerçevede de başarılı artış beklenebilir değerli arkadaşlar diye de ekstra olarak ekleyelim. Ha, şu an baktığımızda yani ne çok mükemmel ne çok kötü, ortası bir görüntü var arkadaşlar diye de ekleyebiliriz. Yani şunu kısaca söylüyorum. Şirketin varlık yapısı dokuz yüz otuz iki milyon. Sizin sadece sermaye artırımı yani kırk beş milyon lotun satışından gelecek para arkadaşlar e, çok ciddi boyut. Hatta hesaplayayım ben bir kenardan e, hesap makinem aracılığıyla. Şöyle e, telefonumu bir taraftan açıyorum. E, kırk beş milyon ile kırk lira altmış kuruşu çarptığımızda kasaya gidecek parayı kısacası sizler bu şekilde bulabilirsiniz. Dediğim gibi ben bu halka arza katılmayı planlıyorum arkadaşlar. E, bireysel e, bir halka arz olduğu için yine en kötü yüzde yüzün üzerine bir kar sunacaktır diye de düşünüyorum. kırk lira altmış kuruştan halka arz olmuş. E, yani şöyle yetmiş seksen liralara kadar en kötü belki e, Eksun Gıda'yı hatırlarsınız arkadaşlar doksan liralara neredeyse geldi. Ya belki de yüz yüz yirmi liralardan aşağı bu e, şirket halka arzda tavanı bozmayacaktır diye de ekstra olarak düşünüyorum. Ha, tabii biz her zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Stoplu işlem yapmaya özen gösteriyoruz diye de eklemek istiyorum arkadaşlar. Yani ortalama bir nokta sekiz milyar arkadaşlar şirketin e, kasasına girecek para, yani yatırımlara, çalışmalara. Şöyle ufaktan da bir şirketin internet sitesine baktığımızda elektrik üretiminden dağıtımına e, diye bir girişle başlamışlar. Bunu bir okuyalım. Europower Enerji ve Şirketler Grubu olarak tüm dünyada aktif ve başarılı bir şekilde faaliyet gösteren, global olarak alanında en önde gelen mühendislik, üretim, taahhüt, satış ve pazarlama gruplarından biri olarak enerjinin her alanında çok geniş bir ürün, sistem ve hizmet yelpazesi sunuyoruz. Grup olarak yirmi yılı aşkın süredir binlerce projede başarıyla çalışarak hizmet ve ürünlerimizi dünya çapında beş kıtada yetmişten fazla ülkeye en üst düzey müşteri memnuniyetiyle ulaştırıyor. Her geçen yıl Türkiye'de çıkan sektör lideri global bir marka olma vizyonumuz doğrultusunda ilerliyoruz diye de eklemişler. Şöyle neler olduğunu bakın: demiryolu ürünleri, Eurotest ürünleri, P V C sistemleri, orta gerilim, alçak gerilim, kompakt trafo hizmetleri. Daha önce bu sektörde de bulunduğum için arkadaşlar bu sektörü bile biraz biliyorum. Ee, evet. Bizden haberler diye paylaşılmış. Burada detaylı haberlere bakabilirsiniz. Fuarlara vesaire katıldığı ile alakalı. Evet. Burada kataloğu vesaire isteyenler kurcalayabilir. Yatırımcı ilişkilerinde arkadaşlar e, burada faaliyet raporlarını varsa şayet okuyabilirsiniz. Güncelleniyor diye yazılmış burada. E, şu an sanırım faaliyet raporu konulmamış. Güncelleniyor yazılmış. İşte proje tasarım, otomasyon sektöründeydim. Daha önceden otomasyon tarafıyla ilgili bir projede yapıyor şirket herhalde sanırım. Denetim tarafında evet, test hizmetleri sunduğunu belirtmiş. Proje tasarımı arkadaşlar işlemleri, yani böyle bir sektörde şirket bulunuyor arkadaşlar. Evet. Evet, burada e, orta gerilim, e, alçak gerilim, kompakt trafo merkezleri, P V C sistemleri, silikon izolatörler, transformatörler. E, bakalım şöyle. Yani detaylı bir sektör arkadaşlar. Evet, transformatör üreti-, üretimi bakın. Burada, burada çeşitleri falan da var arkadaşlar. Kısacası bu şekilde size ufak bir bilgilendirme yapmak istedim. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu halka arza dediğim gibi ben katılacağım. Şimdiden hepinize başarılar, bol bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.